Kaçabilirim ki?
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynuyoruz. Arkadaşlar fark ettim ki hiçbir videom gözükmüyor. Hepsi gizlilikte. O yüzden birkaç video yükledim. Birkaç abonem var. O yüzden Uzay Yılmaz ceo'su yazıp benim benim kanalımın şekli böyle çirkin yüz, çirkin, dünyanın en çirkin balığı. O kanala abone olursanız ve like atarsanız videolarıma çok sevinirim. Gittikçe eğlenceli videolar çekeceğim sizin için. Ve kuzenlerim ev, kuzenlerimin evindeyim. Belki bugün Toprak Toprak kabul ederse ve bir challenge bulabilirsek belki Toprak'la birlikte bir challenge yapabiliriz. Değil mi?
Evet.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ama belki bugün yapamayabiliriz ama yüksek ihtimalle bugün yapacağız. Zaten daha çok zamanım var. Var. Türkiye birin Türkiye şampiyonluğundayım. Şimdi su içeyim. Bir saniye. Ben içiyorum. Siz like atıp abone oluyor. Ve başlıyoruz. Hop koşturalım. Bu arada kuzenimin kanalı da var yeni. On, onun da kanalına abone olursanız Toprak'ın kanalı. İsmi ne? Toprak Uymalık. Yani
Ee, bir araba resmi var. Siyah. Ona ona
siyah. Böyle güzel bir araba resmi var.
evet, ona abone olursanız sevinirim.
Evet, Toprak Uymalık ismi de. Yani ve arkadaşlar birkaç hafta veya birkaç gün sonra benim babamın bir arkadaşı var. Ünlü bir YouTuber. Yani çocuklar tanımıyor olabilir. Ama ünlü bir YouTuber işte. Onunla video çekeceğim. Her onun aboneleri şu an görüyorsa bu videoyu bana lütfen abone olup like atsın.
Sınlar. Lar yani gittikçe güzel video çekeceğim. O ünlü dediğim kişi kim bilmiyorum pek. Yani ama onun kanalına da, Toprağın kanalına da, benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Neriz ayrıca. Ya hadi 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 koş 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 koş. Altınları da toplayalım. Ay! Oh, kurtuldum ben. Phew. Git be polis. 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 Onu almadan olmaz ya. Neyse. Bir altının boşuna gitti ama. Ya tam B harfini alacakken niye? Din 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 din. Hayır, yanlışlıkla. E şimdi bunu benim hiçbir işime yaramadı ya. Oy boing. Boanga. B harfini sonunda aldım. Billy. Billy biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında size bir bilgi vereyim Brawl Stars'la ilgili. Billy aslında Kit'in gerçek ismi Brawl Stars'taki. Bu ne yani? <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Saçma sapan bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hangi oyunu oynayayım yoruma yazın. Yoksa ben rastgele bir oyun seçiyorum, onu oynuyorum. Onu beğenmiyorsunuz. O yüzden yorum yazarsanız ne oynayıp oynam ne oynamamı söylerseniz yorumlarda mutlu olurum. Hadi bakalım oyna. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Neyse. Altınları topla topla topla. Oo, şunları da toplayalım. Hı. Hop, şuradaki yıldız önemli. O harf de var. Ay deniz yıldızı ya. Normal yıldız değil ki bu. Aa! Yanlışlıkla altınlara gitmemeliyim. Bebe. Bebe.
Ulan şu yatağı nasıl devşiriyorsunuz böyle?
Devşiririz.
Yani ne kolunuz duruyor ne bacağınız. Yaptın mı bu- bunları?